Herkese sevgiler, saygılar dostlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Literary yani namı değer Halil kardeşimle beraber oyun içinde ufak bir tartışmayla başlayan ve sonrasında dostluğa dönen bir serüvenimiz oldu. Güzel, keyifli V S'ler attık.
Aynen.
Yer yer onlar aldı, yer yer biz aldık.
Aynen.
Böyle güzel ortaya karışık.
Elinize koluna sağlık.
Güzel maç oldu. Biz çok keyif aldık.
Güzel bir oldu.
Umarım siz de keyif alırsınız.
Aynen öyle.
Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Hepimiz tek bir noktadan saldıralım. Bu adamlar ilk başta tek bir noktadan geliyor. Silahları değiştirelim. Monkey, Monkey şeyle mi oynayacak?
Ben, ben M yirmi dört'le oynayacağım bir. Ha, e, aynen M yirmi dört, M yirmi dört'le başlayayım.
Team match, let's go.
Soldan.
Ne taraftan saldırıyorsun? Soldan mı?
Herkes soldan gitti aynen.
Geldim. Sağdan geldim.
The blue team has scored for the first time! Clear!
Tamam. Tamam. Demek ki
Mükemmel.
Kill! Cover me!
Beyler toparlanın ya. Ne oluyor size ya?
Killing spree for the red team!
artık iddia kalmadı ya kanka, saldık mı ne yaptık? Anlamadım.
Nice shot! Reloading!
<clears throat>
Killed! Cover me! The red team is in the lead.
Anasını satayım. Bir vurduğumu kaçamıyorum. Diğeri beni vuruyor ya.
Dead! Nice shot! Reloading! Killing spree for the red team!
Beyler bizim bak.
Be careful.
Bunlar...
You're losing the game.
Bizim şurayı almamız lazım beyler. Yoksa oynayamayız, anladınız mı?
The red team is about to win.
Adamlar her yere üçüncü şahıs yapıyor ya.
Enemy down!
Kanka biz adamlar gibi saklanmıyoruz.
Ben saldım ya, boş ver ya.
Saklanmıyoruz. Adamlar saklanarak oynuyor. Görmüyor musun onları?
Red team victory.
Ya adamlar gibi boş ver. Adamlar bize bir yer bırakmıyorlar ki, her yeri almışlar zaten.
Ha.
Neyse.
Welcome to P U B G Mobile.
Ben bunların bir base'ine gideyim. Selamünaleyküm diyeyim.
Yetişemezsin ki abi. dokuz, sekiz.
Harbi ya, niye yetişemiyorum? Normalden daha da bir şey bu.
Hızlıca. O da özel oluyor, ondan olabilir. Ya da herkes hızlı yüklendi ya, ondan da olabilir.
Team match, let's go.
Şimdi iki sağdan iki soldan gidelim. Kim sağda, hani ne taraf boşsa
İki kişi
Sağdayım.
abiler.
ortada, iki kişi ortada, iki kişi solda olsun her zaman.
Sağdaki kontey şey tahtaların üstündeyim.
First point for the red team.
Evet, tekrar. Canları bir hepsinin.
Aldım.
Çok güzel.
<laughs> Konteynerin
İkisinin de canlı yamuk yumuk.
İyi yaptın.
İki sağ var orada.
Duvar bende, gelin. Duvar bende, gel.
Gel.
Sağ tarafta düştüm ben.
Gel sağa gidelim o zaman. Orta dolu.
Duvarı kaptırmayın. Duvar, bak beyler, iki kişi ortada, iki kişi duvarda olacak. Ortadan gelmesinler.
Expired!
Ortada canı yok. Ortada Lito'nun canı yok.
Hangi ortada lan?
Orta hangar işte.
Hadi hadi hadi. İki kişi ortaya baksın, iki kişi duvarda.
Bir kişi daha var. Onu da aldım.
Güzel aldı. Güzel oldu.
Desteğe gel. Desteğe gel. Bir kişi daha var.
Geldim geldim, arkadayım arkadayım arkadayım.
Turuncu var. Şey yapıyor. Üç kişiler. Desteğe gelin. Üç kişiler.
Buradayım, bir arkadayım. Gitme o tarafa. Canaz.
Killing spree for the blue
Temiz, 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 temiz.
Geldim geldim geldim.
team!
Geç sola gittim. Sol
Desteğe gelin.
Sol bende.
tek.
Sol bende. Soldan geçirmiyorum.
Sola mı gittin? Tamam, ben kurgucuya desteğe gittim bu sefer.
Ortada. İkisi de ortada. Aldım.
Beraber geldiler. Böyle duvara gidin. Duvar, duvar vermeyin.
Aldım. Mermi. Mermi.
Sol taraf boş. Adamsın.
Sağda boş.
Bak iki orta, iki orta.
Abi.
Ben sola geçtim.
Sol, sağ dolu. Sağ boş, sağ boş,
Tamam.
Ha.
sağda Lito var.
Hangar kapısının orada.
Sağda bir kişi beni aldı.
The blue team is in the
Canı azdı.
Seni alan aldım.
lead.
Tamam. Güzel.
Can dolduruyorum. Sağ boş.
Tamam. Sağ dolu.
Hadi hadi toparlanın, toparlanın.
Enemy down!
Adama öyle bir vuruşa çarptım ki.
Hangar, hangar orta. Aldım.
Sol. Sola geçiyorum. Sol boş.
Nice shot!
Beyler bak aldılar yine, bak dağılıyoruz. İki sol, iki orta. Lütfen. Bizim solumuz, onların solu değil.
Tamam ben senin arkandayım kurgucu.
Kim nerede? Desteğim nereye geliyor?
No mercy!
Of.
Kill! Cover me!
Erdinç arkandayım.
Gel burası, ben soldayım, desteğe gel takviye.
Ben geldim. Geldim ben sola.
Adamlar yine duvar oldu.
Reloading! Cover me!
Oy duvar yalayarak ölmüşüm gerekiyor. Ne güzelmiş.
Expired! Reloading!
Abi
Bekleyin böyle, bekleyin
Onların
fark attı.
böyle.
yaptığı işte kanka.
Acele etmeyin bak. Acele etmeyin.
Geldi.
Fark attı.
Kill!
Arkadan beni aldı.
Abla önündeki
Base'lerinde.
Sol.
Sola geçin, sola geçin.
şeyin üstünde.
Tamam ben geçtim sola, öndeyim.
Aga be. Geç kalmam lazım.
Aldı.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Gel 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 gel.
Soldayız. Tamam buradayız.
Monkey gel.
Abla çıkma orada orada.
Hangara bakıyorum ben.
Killing spree for the blue team! The
Güzel.
Oy üç leş.
blue team is unstoppable!
Böyle, böyle. Tamam mı? Alın birini daha. Alın birini daha.
Blue
Aldım.
Hah.
team.